Bedenin çöktüğünü, dostların öldüğünü, herkesin sizi unuttuğunu, sonun yalnızlık olduğunu unutmamak mümkün. Bu yaşlıların da bir vakitler genç olduğunu, bir ömürlük zamanın gülünç olduğunu, bir gün 20 yaşında, ertesi gün 80 yaşında olduğunu da unutmamalı. Kolomb unutmaya can atabileceğine inanıyor. Çünkü yaşlılık perspektifi ona öyle uzak. Sanki onun başına hiç gelmeyecekmiş gibi geliyor. Ben son derece aceleci, süre bitecek diye bunca stres altındaki, yarını düşünmemek için şimdiki zamana açgözlülükle sarılmış olan çevremdeki yetişkinlere bakarak bir ömrün kısacık bir sürede geçip gittiğini çok erken anladım. Ama yarından çekinmenin nedeni şimdiki zamanı inşa etmeyi bilmemektir. Ve şimdiki zamanı inşa etmek bilinmeyince bunun yarın yapılabileceği söylenir. Ama bu da berbat bir şeydir. Çünkü yarının daima bugün olduğunu görmüyor musunuz? Bu yüzden özellikle bütün bunları unutmamak gerek. Yaşlanacağımız kesin. Bunun güzel, iyi, neşeli olmayacağı da kesin. Bunlarla yaşamak gerek. Önemli olanın şimdiki zaman olduğunu kendimize söylemeliyiz. Şimdi bir şeyi ne pahasına olursa olsun tüm gücümüzle inşa etmek. Her gün kendimizi aşmak için, kendimizi ölümsüz kılmak için huzurevi daima aklımızda olmalıdır. Herkes kendi Everest'ine adım adım tırmanmalıdır. Hem de öyle tırmanmalıdır ki her adım biraz sonsuz olmalıdır. Gelecek zaman, yaşayanların gerçek projeleriyle şimdiki zamanı inşa etmeye yarar.